Öncelikle herkese merhabalar. Ben Hande Atike, e, Aybeniz Hanım'ın danışanlarındanım. Çok ağır durumlarıma şahit oldunuz. Daha önce de videolar çektim. Şu anda durumum bu. Gayet iyiyim eskiye nazaran. Eskiden e, çok bakımsız, bitkin bir haldeydim. Şimdi çok daha iyiyim. E, fakat e, ara krizlerim oluyor. Nasıl oluyor? Mesela bu kolye geldiğinde çok büyük bir kriz yaşadım. Sağ olsun Aybeniz Hanımcığım müdahale etti. Onun yanı sıra e, Medyumluk ve Sihirli Ritüeller kitabını da sipariş ettim. Onlar geldiğinde de kitaplarda da çok büyük rahmaniler hissettim. Kolyede de yine kriz geçirdim. Aybeniz Hanım beni gayet iyi hale getirdi ama ben şöyle düşünüyorum. Peşimde beni bırakmayan bir enerji var. Metafizik bir enerji var. Bunu yapanlar var. Bunu üzerime gönderenler var. Bir kişi engellendi ama bir başka kişi var diye düşünüyorum. Onun için en kısa zamanda Aybeniz Hanımcığımdan tekrar bakım için randevu alacağım inşallah. Ee, tamamen kökünü kurutturacağım ona Allah'ım izin verirse. Önce Allah, sonra Aybeniz Hanımcığım diyorum. Fakat e, şu halim bile benim büyük bir mucize. Ben eşimin demlediği çayı çaycıda ısıtıp bardağa koyup alamayan, akşama kadar bir bardak çay için eşini bekleyen aciz durumda bir kadındım. Yüzümü gören korkuyordu. Yani şu anda yine çarşıya, pazara gidiyorum, çocuğumla ilgileniyorum, eşimle ilgileniyorum. Ev temizliği gibi işleri yapabiliyorum, yapamıyordum ki çok temiz insandım hastalanmadan önce de. Yemeğimi yapabiliyorum. Daha önce de bahsetmişimdir, yemek bile yapamıyordum. Eşim gelip pişiriyordu. Gelene kadar apartmandan yemek kokluyordum. Çok büyük artılar içindeyim. Bir nevi yeniden doğmuş gibiyim. Ara krizleri artık yok bile diye sayabilirim. Ama bu, bu tamamen bitmeli diyorum. Hiçbir iz kalmamalı diyorum. Onun için en kısa zamanda tekrar ediyorum. Aybeniz Hanımcığımdan randevu alacağım. O güzel sesini de bu vesileyle kulağımda daha canlı duyacağım inşallah. Ve onun son noktayı da koyacağına inanıyorum. Hiçbir iz bırakmayacağına inanıyorum. Önce Allah, sonra o diyorum. O ve melekleri, yardımcı melekleri. Aybeniz Hanımcığımı Rabbim korusun. Yedi ceddinden razı olsun. Çocuğunu, çoluğunu, tüm sevdiklerini, tüm çalışanları, Nur Hanım başta olmak üzere. Hepsini Yüce Mevlam korusun. Hepsinin iki dünyasını da cennet eylesin Yüce Mevlam. Herkese sevgiler, saygılar, şifalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha iyi, daha güçlü bir videoda buluşmak üzere.